Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kripto Rehber. Bu videomuzda, bu rehber videomuzda NiubiSwap merkeziyetsiz borsasını inceleyeceğiz. Ee, tekrar söylüyorum, bu bir reklam değildir arkadaşlar. Bu benim uzun vadeli sepetimden ikincisidir. Yani sepetimdeki ikinci ürün. İlkini dün tanıtmıştım. Ee, Cafe Swap, yani Cafe, Cafe Swap borsasının tokeni Brev'le. Hatta dün Bepro'yu da söylemiştim ama onu bir sonraki videomda tanıtım olarak çekeceğim sizlere arkadaşlar. Burada ilk girişimiz gene satıştürk nokta com sitesinde, sitesiyle oluyor. Ee, bazı videolarda unutsam da genel olarak girişim bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu siteye güzel ve kaliteli yorumlar yap-, yaparak hem güzel bir zaman geçirebilirsiniz. Aynı zamanda level atlayarak açtığınız konularda daha çok Açtığınız konularda daha çok arkadaşlar Satoshi kazanma imkanı e, yakalayabilirsiniz. A-, konu açtıkça level atlıyorsunuz ve Satoshi çarpanınız da artıyor. Peki ne yapabiliriz burada? Mesela ben gene burada hem NiubiSwap'ı tanıtmak için hem de size Wiki'yi göstermek istiyorum. O yüzden bakın aşağı indim ve Wiki konusuna bölümüne geldim. Wiki bölümünde gördüğünüz gibi NiubiSwap'ı daha önce incelemişim. Ufak bir şekilde hani olduğu kadar ne, neler varsa eğer borsada işte, e, white paper'ında bunları aktarmaya çalışıyoruz. E, sizler de buradan, e, merak ettiğiniz kripto paralarla ilgili wiki kısmına bakabilirsiniz. Hatta sorular sorabilirsiniz buradan. Bakın gördüğünüz gibi NiubiSwap merkeziyetsiz bir borsa, bir D E X, e, Binance Smart Chain üzerinde çalışıyor. E, tıpkı Uniswap ve PancakeSwap gibi e, otomatik bir pazar oluşturucu arkadaşlar. Kendi tokeni söylediğim üzere N I U'dur. E, token yakma işlemleri var. Hatta dün, e, bir miktar token yakıldı. Şimdi arkadaşlar daha fazla vakit kaybetmeden gelin NiubiSwap sitesini tanıyalım. Siteye giriş yaptınız arkadaşlar. Şuraya tıklayalım ve logout diyelim. Ondan sonra home diyelim. Logout. Evet, tekrar connect dedik ve MetaMask'ımızda bağlantı kısmını onayladık. Bakın arkadaşlar, MetaMask'ta giriş yaptıktan sonra aşağı doğru görüyorsunuz değil mi? Ee, hem anons, yani Twitter'dan Twitter'daki duyuruları görebiliyorsunuz. New istatistiklerini görebiliyorsunuz. Toplam üç milyon dolarlık bir, e, kilit kısmı varmış derken şuna da bakmak istedim. Burada da vardı sanırım, CoinMarketCap'te de listeliydi. <clears throat> Evet. Buradaki değerlerine de bakalım arkadaşlar. Şu an fiyatı sıfır nokta sıfır kırk altı dolar. Buradaki fiyatıyla aynı. Dolaşan arz, piyasa değeri, hacmin kısımları gördüğünüz gibi hacmi de yazıyor ama dolaşan arz ve piyasa değeri olmadığı için o yirmi dört saatlik hacmi de ne kadar doğru ya da nereden alıyor birazdan göreceğiz. Aşağı doğru indiğimde gir, yani piyasaya girdiğinde yüksek girdiğini ama hemen ardından stabil, e, pozisyonunu koruduğunu görüyoruz. Ara ara ufak yükselmeleri olsa da, e, bu aralar henüz yükselişini veya kendini tanıtmasını tam olarak yapabildiğini söyleyemeyiz arkadaşlar. Bu Çin'in ilk merkeziyetsiz borsası olarak Binance Smart Chain ağında kurulmuş. Çin'in ilk merkeziyetsiz borsası olarak kendilerini göster-, tanıtıyorlar arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bakın bir tek Pancake Smart Swap sitesinde var. Bir de tabii kendi sitesinden alabiliyorsunuz. Aynı zamanda dün göstermiş olduğumuz Cafe Swap, hemen onu da tekrardan açalım. Ka-, Cafe Swap üzerinden de alabilirsiniz. Hatta burada pool kısmında arkadaşlar dün bahsetmiştim. N I U vardı. E, pool'dan da N I U stake edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi, e, burada, e, internet sitesine buradan girebilirsiniz. Pancake'ten alacaksanız buradan adresi kopyalayabilirsiniz. Topluluğa, gezginlerine, işte sohbet, Telegram kanalına, e, ve işte teknik iş, e, makale kısmına buradan ulaşabilirsiniz. Topluluğa tıkladığınız zaman Twitter adresini gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Twitter adresini niye açtım? E, sitesinde de vardı zaten ama burada net bir şekilde görebiliriz. Bakın arkadaşlar, e, dün ilk yanma gerçekleşti. doksan sekiz bin adet N I U yan, yakmışlar, N I U yakmışlar. dört bin yüz dolara tekabül ediyor. Ara ara böyle yakma işlemleri de yapıyorlar arkadaşlar. Gelin sitesine tekrardan geri dönüş yapalım. Home kısmında gerekli duyurular var. İşte N I U'nun, e, şöyle görüyorsunuz chartını, yani tahtasını buraya eklemişler saatlik olarak ama değiştiremiyorsunuz. Yani sadece buraya ekledikleri stilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten fiyat uzun süre aynı kalıyor. Yani uzun süreden kastım iki üç saat böyle duruyor. Ondan sonra artıyor ya da azalıyor. iki üç saat, üç beş saat tekrar öyle duruyor. Şimdi arkadaşlar exchange kısmına geldiğimde sayfa birazcık değişiyor. Değişmiyormuş ya. Sonra düzelttiler mi acaba? Bunda da neyse. Şimdi arkadaşlar biz dün, e, Binance, hatta bugün, e, Binance Launchpad'ine katıldığımız için içindeki, içerideki ufak B N B'yi de çektik. Ama tekrar yatırım yapmak istiyorsanız bakın burada Max'a tıklayarak yetmiş dokuz adet daha N I U alabilirmişim. N I U'ları bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Burada gene N I U'nun listelemiş olduğu kripto paraları, e, Değişim yapabilirsiniz, satın alabilirsiniz buradan. Likidite kısmına geldim. Likiditeyi exchange kısmında evet ekleyebiliyorum. Bakın hiç yer değiştirmeden oraya bakmamıştım. Buradan add liquidity dedikten sonra e, B N B ile hangisini likidite edeceksem seçebilirim arkadaşlar burada. Artık neyi istiyorsam o anda. E, likidite kısmı ile ilgili genel merkeziyetsiz borsalarla alakalı size bir bilgilendirici video daha çekeceğim arkadaşlar. Hepsi aynı ama bir tanesini de çekmiş olsak en azından birinde likidite yapacaksam, lik işlemi yapacaksam arkadaşlar onu e, bir tanesini çekip hepsini uyarlayabiliriz. Böyle sağ üstü çıkacak falan diyebiliriz. Farms'a gele-, gelelim. Farms için ne yapmanız lazım? Yani burada çiftlikte, e, aktif bir şekilde rol almak istiyorsanız önce likidite edeceksiniz. Güzel çiftlik oranları var, e, değerlendirebilirsiniz ama tabii bu tavsiye niteliğinde değil arkadaşlar. Eğer borsayı kullanmak istiyorsanız. Unutmayın, e, her kripto parada risk var. Her merkeziyetsiz borsada daha fazla risk var. Her ne kadar merkeziyetsiz de olsa böyle size yüzde binlerde, iki binlerde, üç binlerde, beş binlerde, e, A P R sunan yerleri çok güvenmenizi tavsiye etmem. Ha, mesela ben CafeSwap'ı kullanıyorum. CafeSwap ilk bir, e, pool açıklıyor. Yüzde beş bin. E, eğer yeni bir, e, pool'sa, pool'sa o. Ama giriş yapmaya başladığınızda aktif olmuyor. İşte atıyorum, e, beş bin tane, beş bin adet burada katılım gerekiyor diyor minimum şart olarak. E zaten beş bin katılım sağlandığında yüzde beş yüze, yüzde dört yüze düşüyor. Bunlar da güzel yüzdeler ama öyle, e, sürekli yüzde beş bin işte gir-, girdiniz uzun süre yüzde beş bin durdu. O tarz sitelerde çok fazla takılmanızı tavsiye etmem. Takılıyorsanız da çok uzun süre takılmanızı tavsiye etmem. Hemen alçık, temiz, e, tertemiz bir şekilde devam edebilirsiniz bu tarz durumlarda. Ama işte o alçık kısmınız uzun sürerse belki bir scam, e, projede yer almış olabilirsiniz. Paranızı kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Evet, çiftlik iş, işlemleri böyle. Çiftlik için ne yapmanız lazım? Likidite çiftleri eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Hangbo kısmı buranın pool'u. Special da buranın pool'u aslında. Ee, yani ikisi arasında ne fark var çok bilmiyorum. Yani öyle, e, açık bir şekilde fa- fark var mı gözlemleyemedim arkadaşlar. Burada Hangbo kısmına bakacak olursak N I U'yu stake ettiğiniz zaman otomatik olarak Compound'a tıkladığınızda elinizdeki N I U'lar tekrardan burada ekleniyor. Stake ettiğiniz miktara sürekli olarak ekleyebilirsiniz. E, total yani toplam buradaki likidite kısmı dört yüz on bin dolar. E, Boost, B T C ve B N B ile Ethereum burada stake edilebiliyor arkadaşlar. Havuza bırakabiliyorsunuz. E, yüzde yetmiş iki, yüzde altmış bir gibi e, hoş diyebileceğimiz A P R'leri mevcut. Special kısmına geçtiğimiz zaman aslında şöyle diyebilirim. Hongbao'da e, bilindik işte N I U'dan sonra Boost, e, B T C, Ethereum ve B N B var. Yani bilindik kripto paralar, top beş, top ondaki kripto paralar. E, Special kısmı da kendi işte partnerleri e, aracılığıyla oluşturulan havuz. E gene D O G gibi burada e, bilindik kripto para da var. Bakın burada da Brave var. E, ben ilk başta Brave'de N I U'yu, N I U'da da Brave'i stake ediyordum. N I U'daki Brave stake'imi bırakmadım. Hatta ilk başta buraya bir üç dört dolar atmıştım. Ondan sonra e, biraz arttırdım derken şu anda otuz beş kırk dolara yakın burada bakiyem var. E, uzun süreli düşünüyorum bunu. Yani burada da benim en kötü şartlarda elli ya da yüz x üstü yapmasını, yani yaparsa çekeceğim, yapmasını planlıyorum demeyeyim arkadaşlar. Benim şu an için umursamadığım bir para miktarı, para miktarı güzel olabilir ama şu an için buraya attığım bu kısım benim için ilerleyen zamanlarda bakmayacağım kısım arkadaşlar. Aynı şekilde burada Brave bittikten sonra hoşuma gitmeyen kısım olursa, yani burada sevdiğim bir şey olmazsa Hongbao'da veya Farms'a burada bir likidite ekleyebilirim. Çünkü bunun yani diğer kısmı açıkçası çok yüksek A P R'ler yok burada. O yüzden belki burada bir likidite işlemi yaparak Farms kısmında değerlendirebiliriz N I U'muzu. Aynı zamanda likiditeyi de size göstermiş olurum arkadaşlar. Ne zaman bitiyormuş Brave? altı günü kalmış. altı gün sonra bloklar tamamlandığında buradaki Brave stake işlemi bitecek. Tahmini herhalde sıfır nokta iki sıfır nokta üç gibi Brave kazanabilirim. Onu da çeker, e, Cafe Swap'a atarız arkadaşlar. Böyle böyle. Lottery kısmı, bilet kısmı. Burada tekrar bilet alıyorsunuz. Biletleri, e, belki tekrar başka bir videoda açıklayabilirim ama hiç bilet almadım. Bilet aldığınız zaman sıralamaya göre dört tane, üç tane ya da iki tane numara tutturduğunuzda ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ino kısmı da I C O gibi. Burada henüz yok. Aslında Twitter adresinde olduğu söyleniyor. Yani yeni çıktı. Daha buraya eklemediler. Bugün gün içinde eklenecekti sanırım. Ee, onu bekliyorum. O çıkarsa belki onun tanıtımını da yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bu bir yatırım tavsiyesi değil diye sonda bir daha söylüyorum. Ben buna otuz üç sent, yani sıfır nokta sıfır otuz üç dolar diyelim. otuz üç sent değil, üç sent, üç küsür sentti. Yani sıfır nokta sıfır otuz üç gibi girdim. Ee, şu an sıfır nokta sıfır kırk altı. Ee, yükselmeye de devam ediyor. Benim için hoş oluyor bu yükselişler. Tabii sıfır nokta sıfır otuz üçte girdim. Bir de sıfır nokta sıfır otuz dokuzda da, e, bir kısım daha ekledim. Yani otuz altıda sabitledim diyebilirim kendi paramı.
E, zaten şu anda otuz beş dolarlık bir yatırım var burada. E, dediğim gibi, e, elli üstü yaptıktan sonra, e, tekrardan değerlendirmeye alırım buradaki paramı. O zamana kadar çok fazla ilgilenmeyi düşünmüyorum buradaki paramla arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. E, videolar devam edecek yüklenmeye. Devam ettikçe, yeni videolar eklendikçe de kanalımız daha da büyüyecektir. Takipte kalmanızı öneririm. Yavaş yavaş, e, hem sepetimi hem de diğer kripto para borsalarının, kripto paraları hem de merkeziyetsiz borsaları, merkezi borsaları da incelemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.